Bir dakika bir düzelteyim şöyle. Şuradan başlıyorum. Tercüme.
Evet, herkes burada efendim.
Hoş geldiniz siz de. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz efendim. Ee, Uğur Bey'in sinema projesi Beren Hanım'la. Ee, neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani merak ediyorum çok. Çünkü e, çok iyi olduğunu duydum. Çalışan arkadaşlardan da. Ee, yani büyük bir heves ve merakla geldim.
Evet. E, biliyorsunuz Uğur Bey e, şey dedi. Yani Beren Hanım'la ilgili işte çok iyi oyna, oyuncu yani. Daha doğrusu e, gözlerini e, kör, kör bir insan canlandırıyor.
Hı hı.
Çok da
Ya engelli birisini canlandırdığı için e, ondan bahsediyor arkadaşlar.
Evet.
E, zor bir şey.
To- toparlayamadım.
Burada biri konuşuyor, buradaki tercüme ediyor.
Toparlayamadım. Ben heyecanlandım.
Yani e, şüphesiz ben mutlaka çok iyi iş çıkarmıştır. Hele Uğur Bey de söylüyorsa zaten yani e, son- sonuçta onlar beraber çalıştılar.
Evet.
Şimdi göreceğiz, izleyeceğiz tabii.
Gündüz bir, bir gösterim oldu basın gösterimi. Yani izleyip de almayan yokmuş.
Siz izle, iz, izlediniz mi siz?
Aramızda izleyen arkadaşlar var.
Siz niye izlemediniz? Bak ödevini yapmamış arkadaşlar var.
Yok basın, hayır hayır basını e, şu an alacaklar basın.
Akşam mesaisi.
Ha. E, basın gösterimi dediniz siz.
Gündüz olmuş ayrı. Şimdi değil bu saatlerde değil. Ona gitmedik.
Ha eleştirmenler o ayrı. Tamam anladım. Şimdi ben de şimdi anladım. Merhabalar. Tamam. Çok teşekkürler arkadaşlar. Var mı soracağınız başka bir şey? Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.